Her boyun ağrısı boyun fıtığı demek değildir. Boyun fıtığı düşünmeniz için boyun ağrınızın omuzunuzdan kolunuza doğru yayılması veya kolda, elde uyuşma veya elinizde güçsüzlük olması gerekir. Nadiren sadece boyun ağrıları, boyun hareketlerinde kısıtlamalar da boyun fıtığı olarak sonuçlanabilir. Bunu anlayabilmek için mutlaka bir hastanede beyin sinir cerrahi uzmanına muayene olmanız gerekmektedir. Muayene sonucunda istenen bir boyun M R'ında fıtık olup olmadığınız kesin bir çözüme ulaşmaktadır. Boyun fıtığı tanısı konduktan sonra mutlak ameliyat endikasyonu konulabilmesi için M R'larda boyun fıtığının, yani fıtığın kanalın yüzde otuzunu kapaması gerekmektedir. Veya orada dar kanal varsa yüzde elli veya üzerinde kanal daralmasına neden olması gerekmektedir. Veya fıtığın kılıfının, yani diskin kapsülünün yırtılmış olması gerekmektedir. Veya yırtıktan çıkan fıtık parçalarının omurilik kanalı içinde yer değiştiriyor olması gerekmektedir. Bununla beraber bunların hiçbiri olmadan da normal fıtıklarda eğer üç dört haftalık bir ilaç tedavisine rağmen iyileşme olmuyorsa, günlük hayatınızı sürekli etkiliyorsa, bununla beraber fıtıkta çok büyük bir yırtılma olmamasına rağmen elinizde veya kolunuzda güç kaybı varsa mutlak ameliyat endikasyonlarıdır.